Fraser. Üç sayılık atış. Fraser ve İbrahim Ahmet. Sonrasında çember tur. Tekrar bir atış şansı. Burak bu sefer altından oyuna soktu. Serkan'a harika bir üç sayılık atış. Ve basket ve hızlı hücum. Kapaklıspor adına turnike ve Shaw Patton harika pozisyon aldı ve pozisyonu bir Franklin köşede üç sayılık Patton. Eren. Eren. Eren üç sayılık attı. Eren savunma reboundı. Burak sol eliyle Burak Franklin uzaklardan üç sayılık Patton perdelemeyi yaptı. Köşede Burak. Evet, topsuz alanda Burak. Harun. Şimdi Serkan. Duruyor. Top kaybı Nikolov'dan. Fraser. Harika bir pas fake'i ve şimdi Kapaklıspor hızlı geliyor. Franklin. Boş üçlük. Franklin. Köşe. Burak. Patton perdelemeye geldi. Burak. Serkan. Cem. Eren. Kısa Franklin. Üç sayılık atış. Frank. Fraser. Fraser. Buğra. Şimdi Mert. üç sayılık Patton. üç kişi sıkıştırdı. Nikolov sağ eliyle bitirdi. üç sayılık atış. Harun ve isabet geldi. Orta mesafeli şut. Fraser takım hücumda hızlı getirdi ve pozisyonu bitirdi. Franklin topu erken çıkar. Buğra bir de üç sayılık atış. Fraser harika pas verdi ve Buğra Fraser ekstra pas. Buğra bir de üç sayılık atış. Buğra bunu da pas arası geldi Azizcan'dan. Oyunu iyi okudu. Azizcan çembere gitti. Turnikesi ve fark on iki. Patton sağ eliyle pozisyonu bitirdi. Bulunuyor Bornova Belediyesi Karşıyaka'nın ve turn Cem sağ eliyle pozisyonu bitirdi. Orta mesafe Fraser yüksekten bıraktı turnikeyi. Fraser, Cem, Serkan sağ eliyle döndü ve basket. Cem bitiremedi. Serkan, Serkan, Cem üç sayılık basket. Kapaklıspor geri dönmeyi başardı. Fraser yüksekten bıraktı.
üç sayılık at. Burak. Köşede Mert. Mert. Mert çembere gitti. Turnikesi. Fraser. Patton'dan. Patton hücuma hızlı çıktı. Patton turnikeyi Fraser boş kaldı ve basket. Fraser arkasında. Geri çekilerek şutu ve basket. Güzel oynadılar bu oyunu ama Patton blokladı. Hızlı geliyor konuk takım. Fraser çembere gitti. Fraser sağ eliyle bir Fraser. Patton. Patton. Basket geçerli, bir de faul. Kaan üç sayılık basket. Nikolov geri çekilerek orta mesafeli şut. İsabet yok. Rebound. Ve çıktı. Fraser. Ekstra paslar. Şimdi üç sayılık atış isabetli oldu. Nikolov. Cem. Cem de üç sayılık. Fraser. Burak. Fraser üç sayılık on sayılık fark. seksen bir doksan bir. Karşılaşma sona eriyor. Konuk